<clears throat> Efendim mutlu akşamlar diyoruz. Ramazan Sahur Kupası'nda çok önemli bir mücadele. Çok kritik virajlara geliyoruz. Sincan Futbol Kulübü TOMBİŞSPOR konuk edecek. B grubunda dördüncü maçta oynanıyor. A grubunda çarşı karıştı. Kartal Gücü turnuvaya veda etti. Dolayısıyla maçlar düzenlendi. İki maçı kaldı, A grubunda oynayacak artık. Bir limon meşin bir de limon sucuk şeklinde. O iki maçta oynandıktan sonra o grup tamamlanmış olacak ama B grubunun heyecanı hala tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ki hocam. Derhal formaları ayarlayalım. Talepler başımız gözümüz üstüne. Uğurlu geldi herhalde dedin. Onun binaenaleyh doğru muyuz? <laughs> Evet. E, oyuncular kadrolar ekranlarda, onunla ilgili açıklama yapalım. Bir çekilme talebi geldi. Biz de ortak konuştuk ve karar olarak dedik ki e, tüm maçları hükmen sayalım. Hani hak geçmesin çünkü önceki oynanan maçlardaki farklar çıkışı engel e, etkileyecekti. Diğer üç takım arasında oynanan maçlara göre çıkan kalan belli olsun dedik. O yüzden böyle bir karar almış olduk.
Evet, kritik bir maç, çok kritik bir maç. TombiŞspor kazanırsa herhalde garantiler çıkmayı. Ee, ve yarın olası bir çiğ köfte galibiyetinde biz de turnuvaya o keep by diyebiliriz o yüzden.
Hit me out of got Take it out of my sense. All expense paid, adios played, adios I miss.
Da yarın değil, bugün. Bugün saat dokuz buçukta oynanacak mücadele.
Let me make an attempt.
Bugün çiğ köfte Kumelo'dan üç puan alırsa biz turnuvaya o keep by diyor oluruz eğer buradan mağlup ayrılırsa.
That's love in my tents. Take it this way, made a mistake, now I'm all on the fence.
Berabere biterse yani dört maç dört beraberlik artık ben kusma raddesine gelebilirim.
We can't walk around and leave pay. Briefcase full of all the things you ever heard.
Bilmiyorum. Baştan vuruşu diyelim, maç başlasın.
These games should have ended.
Maçta konuşalım.
Please thanks, no pretending. Replay how it's been and if it's worth the run around.
Fazla da heyecanlandırmayayım şimdi. <laughs> Kendim de heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Well, let me think.
Taraflı spikerlik yapacağım, baştan uyarayım.
Running to the bone, I couldn't call it though it seems. I can go a day without a thought of being weak.
Teşekkür. Kontrol edelim ya. Umarım Hasan Mustan açık değildir. Ve işte Getir Yemek Park Stadı. İşte oyuncular tünelden görüntüler ekranlara geliyor. Çok kritik bir randevu. B grubunun kaderini belirleyecek randevulardan biri. Takımlar Nestor Araujo ve N'Golo Kante önderliğinde çıkıyor sahaya. Ultra Sincan işte ve TombiŞspor taraftarı kendine ayrılan tribünleri doldurmuş durumda. Sincan Futbol Kulübü kalede Navas, savunmada Asinyon, Cenk, Hummels, Ayna, ortada Kante, Corona, Arda, Gauto, Ekrem Afif ve Batshuayi, Baklava dört dört ikisi şeklinde sahada. TombiŞspor kalede Kobel, Barış, Fig, Araujo, Ciler ve Xavi Simons, Kroos, Mudryk, Nico Paz, İsmail ve Mbappe. Her şey hazır, stadyum hazır, biz hazırız. İlk düdük geldi. Kante maça başladı. Cenk Özkaçar, Mats Hummels. İki takıma da başarılar tabii ki. Ekrem Afif, Arda Güler, Batshuayi. Batshuayi tek attığı düşündü. Guilherme daha yakın. Benjamin Fig, Barış Alper Yılmaz. Benjamin Fig. Sol tarafa Guilherme Sitya. İsmail Junior. Guilherme'ye oynadı taç. Asinyon kullanacak taç atışını. Tecatito. Asinyon tekrar Tecatito. Tecatito ortayı kesti, Araujo karşıladı. Xavi Simons. Bir önceki maçta güzel bir gol attı Guilherme. altı dakika geride kaldı. Araujo, Xavi Simons. Araujo, Toni Kroos. Xavi Simons, Toni Kroos. Sağda Barış Alper. İyi bir boşluk var önünde. Orayı kullandı Barış Alper. Mykhailo Mudryk, Barış Alper. Mykhailo Mudryk. Tekrar Barış Alper.
Mykhailo Mudryk, Nico Paz, Mykhailo Mudryk. Orta kesmesin. Evet. Nico Kroos. Toni Kroos, Nico Paz'la Xavi Simons tek top İsmail'e dönmek istedi. İsmail'in arkasına düştü. İsmail. Guilherme. Barış Alper. Mykhailo Mudryk. Tekrar Barış Alper. Barış Alper çizgiye indi. Sakladı topu Barış Alper. Şimdi Toni Kroos. Mykhailo Mudryk İsmail'le oynadı. İsmail vurdu. Savunmadan sekti, Navas aldı. on beşinci dakika. Navas uzun kullandı kale vuruşunu Ekrem Afif'e doğru. Afif indirdi. Müthiş indirdi ama Araujo'da kaldı top. Araujo İsmail'le oynadı. İsmail. Mykhailo Mudryk'e. Ayna karşıladı onu. Tek top Mbappe. Ona çarpan top out'a gitti. Savunmada Cenk'in bir anlık hatası. Bu nasıl bir topa sahip olmalarını? Ey ümmet Muhammed. Sabah beri pas yapan kimi değil. Gauto. Arda Güler. Sağ tarafta Tecatito'yu gördü Arda. Tecatito. Bekledi Asinion'u. Lorenzo Asignon. Asignon. Tecatito. Şimdi Arda. Arda. Batshuayi. Batshuayi yandan out. Michy Batshuayi. Etkili geldi Sincan Futbol Kulübü Batshuayi ile. İyi geldi bu pozisyonda Sincan Futbol Kulübü Michy Batshuayi. Destekli vuramamış. Top out'a gitti. Kale vuruşunu Gregor Kobel kullanacak. Benjamin Fick. İlk yirmi dakikayı golsüz geçtik. Benjamin Fick, Barış Alper Yılmaz. Tekrar Barış Alper'e doğru gitti top. Tacasını Sincan Futbol Kulübü kullanacak. Juan Carlos Gauto gitti, topu aldı. N'Golo Kante ile oynadı. N'Golo Kante tekrar Juan Carlos Gauto. Kante. Ola Aina. Kante. Ola Aina. Ola Aina orta geldi. Savunma karşıladı. Toni Kroos. Mykhailo Mudryk oynadı. Mykhailo Mudryk Gauto bastı aldı. N'Golo Kante. Tekrar Gauto. Ola Aina. Gauto. N'Golo Kante. Arda Güler. Corona. Tecatito. Tecatito yandan out. Olmuyor. Tecatito. Tekrar izleyeceğiz. İyi de vurdu ama yine çerçeveyi bulamadık. Yine çerçeveyi bulamadık. Kobel kale vuruşunu kullanacak. yirmi yedinci dakika. Barış Alper. Mykhailo Mudryk. Barış Alper. Nestor Araujo. Xavi Simons. Nestor Araujo. İsmail'e doğru. Asinyo müdahale etti. Nico Paz indirdi. Guilherme. İsmail. Döndü İsmail. İsmail. Guilherme. Guilherme baktı içeriye. Asignon geldi aldı topu. Lorenzo Asignon Kante ile oynadı. Mats Hummels. Olayna.
Gauto, Juan Carlos Gauto. O aynı. Juan Carlos Gauto. Döndü arkasına ama Toni Kroos yakın bastı ona. Arda Güler'i gördü. Arda, Arda, Arda. Jesus Corona'ya doğru düşündü ama Guilherme. Kesti o pası Mbappe, Nico Paz. İsmail Junior. Xavi Simons. Tekrar İsmail. Tecatito gitti aldı. Tecatito ne yapıyorsun? Saçmalamayın evladım. Asinyon. Cenk Özkaçar. otuz sekiz dakika geride kaldı Cenk. Mats Hummels. Uzun bir pas Gauto'ya doğru. Savunma daha yükseğe sıçradı Mudryk. Mikhailo Mudryk. Mbappe bir ara pas denedi. Mbappe aldı topu. Şimdi İsmail'le oynadı. İsmail, Nico Paz. Nico Paz. üç kişi bastı ona. Şimdi Guilherme ile oynadı. Guilherme. Guilherme. Xavi Simons. Xavi Simons. İsmail. İsmail'in ortası savunmadan sekti. Asinyon yetişemedi. Köşe vuruşunu kullanacak TombiŞspor. kırk iki dakika geride kaldı maçta. Golsüz eşitlik devam ediyor. Benjamin Figo ortayı kesti. Navas çıktı aldı. Bekledi arkadaşlarının alana geçmesini Navas. Yine uzun deniyor. Ekrem Afif'e doğru. Barış Alper'de kaldı top. Mbappe ile oynadı hemen Barış Alper. Mbappe. Mbappe bir ara pas denedi. Olayna. Cenk Özkaçar, Mats Hummels. Uzatma vermedi maçın hakemi ve ilk yarıyı da bitirdi. TombiŞspor e, antrenörü hocamı bekliyorum chat'e. Böyle bir şey olmaz yani. Yani üç. Gerçi iki şutmuş. Evet, çok da şutlu bir ilk yarı seyretmemişiz. Var mı hocam bir değişiklik Tombiş hocamdan? Ben şöyle bir takımıma bakayım gene. Yani iyiyiz. Biraz daha sanki tutacak gibiyim. İsmail Ras- Ra- Rashica konuşamadım. Adostlar konuşamadım. Evet, Rashica'yı aldık İsmail'in yerine. Var mı başka hocam? Xavi de Jong hemen. Hemen. Xavi de Jong. Xavi sanırım sonradan girmeli oyuna. <laughs> Evet. Ben şimdilik bir tutacağım takımı. Bakalım neler olacak. İkinci yarı başlıyor. Benjamin Fig. Nico Paz. Benjamin Fig. Mikhailo Mudryk. Gauto. Ekrem Afif. Batshuayi. Tekrar Afif'le oynadı. Ekrem Afif. Ekrem Afif. Gauto Afif'i kaçırmak istedi ama Afif'le bir anlaşmazlık. Benjamin Fig'de kaldı top. Toni Kroos. Nestor Araujo. Frenkie de Jong. Nestor Araujo. Guilherme. Rashica. Rashica. Nico Paz. Rashica.
Milot Rashica. İndirme patlatan Guilherme. Guilherme baktı içeri. Guilherme çekti. Guilherme hala top onda. Toni Kroos'la oynadı. Toni Kroos şut deneyecek. Savunmadan sekti. Köşe vuruşu sanırsam. Tekrar izleyeceğiz. Burada Guilherme çok tuttu top ayağında. Toni Kroos şut denedi. Evet, savunmadan seken top Cenk'ten kornere gitmiş. Bir hemen oyun planı diyelim. Evet. Şöyle yapalım. Risk midir? Risktir. Aldık. Benjamin Fig kullanacak kale vuruşunu. Ekrem Afif karşıladı Gauto'ya. Gauto uzattı. Jesus Corona'ya. Tecatito. Aldı topu Tecatito. Yürüyor Tecatito. Asinyon destek attı. Lorenzo Asinyon aldı. Asinyon'dan bir ara pası denemesi. Savunma müdahale etti. Ekrem Afif seken topu topladı. Ekrem Afif. Şimdi verdi Arda. Arda'nın pası Gauto. Gauto döndü. Vurdu. Savunmadan sekti Gregor Kobel. Gregor Kobel. Frenkie de Jong. Kante. Arkaya sektirdi Hummels. Şimdi Ekrem Afif. Ekrem Afif. Ola Aina. Kante. Tek pas denemesi Kante'den başarısız. Nico Paz. Müdrik'le oynadı. Barış Alper. Mikhailo Müdrik. Nico Paz. Arda gitti ona. Mbappe, Cenk. Ola Aina. Kante. Ekrem Afif aldı. Ekrem Afif. Arda. Arda ters kanada dönmek istedi ama çok geç kaldı Rashica. O kadar tuttu ki topu ayağında. Rashica. Mikhailo Müdrik. Toni Kroos, Mbappe aman vurdurmayalım. Mbappe aman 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 Navas. Aman yüreğim ağzımda. Mbappe'ye gelmesin o top arkadaş. Çok zor bir şey istemiyoruz senin sevgili takım oyuncularım. Mbappe'ye gelmeyecek o top bak. Aklımı alıverdi işte. Köşe vuruşunu kullanıyor. TombiŞspor Benjamin Figle. Orta geldi yine. Kafa geldi. Out'a gitti top.
Kaleci vuruş, kale vuruşunu Keylor Navas kullanacak. Cenk Özkaçar. Mats Hummels. Nico Paz, Mudryk. Nico Paz Mbappe'ye doğru. Navas çıktı kalesinden. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Saçmalamayın. Neler oluyor orada? Navas. Olayna. Ekrem Afif. Arda Güler. Kante. Tecatito. Asinyon bir bekle. Tecatito da adam bir bindirsin ya. Asinyon, Arda Güler. Arda N'Golo Kante. Tecatito. Tecatito ortaladı. Barış Alper karşıladı. Taç atışını kullanacak Sincan Futbol Kulübü. yetmiş üç dakika geride kaldı. Gol yok. Olayna. Ekrem Afif. Ekrem Afif çevirdi. Savunma müdahale etti. Rashica Mbappe ile oynadı. Mbappe. Frenkie de Jong. Milot Rashica. Guilherme Sitya. Nestor Araujo. Uzun bir top. Kante. Cenk Özkaçar. Mats Hummels. Arda Güler. Arda Güler. Tecatito. Koulibaly. Koulibaly, Tecatito. Asinyon. Şimdi Tecatito'ya. Tecatito. Orta geldi. Araujo karşıladı. Kante toplayacak sahipsiz topu. Arda Güler. Arda Kante. Kante. Tecatito indirdi. Koulibaly. O nasıl kontrol Koulibaly Allah aşkına. Guilherme baskı yapıyoruz. Benjamin Fick, Araujo, Toni Kroos. Nico Paz çıktı o baskıdan. TOMBİŞSPOR, Frenkie de Jong. Milot Rashica. Ters kanada Mikhailo Mudryk. Nico Paz. Mbappe'yi düşündü. Mbappe döndü. Vurdu Navas. Keylor Navas. Uzun oyna çocuğum. Koulibaly indirdi Arda. Kante ile oynadı Arda. Cenk Özkaçar. Tecatito. Ters kanada Ekrem Afif. İndirdi topu Ekrem Afif. Şimdi Gauto. Gauto Koulibaly. Koulibaly dönemedi. Ulan bari dönemedin. Seken topa koş. Frenkie de Jong. Bastı kaldı Kante. Kante, Koulibaly. Tecatito. Tecatito bastı. Tecatito ama Guilherme Sitya, Nico Paz. Frenkie de Jong, Mbappe. Frenkie de Jong, Milot Rashica. Guilherme bir dakika kayıp zaman. Her an maç bitebilir yani. Olacak iş değil. Rashica. Guilherme ile oynadı. Guilherme. Rashica ve bir faul kararı. Hayır, offside. Bayrak kalktı. Olacak iş değil. Bir maçtan daha beraberlikle ayrılıyoruz. Yani olacak iş değil. dört maç dört puan. Yorumu bitiriyorum hocam. Yani ne denir? Olacak iş değil. Gol çıkmadı şu maçtan. İstatistik ekranıyla veda edeceğiz.
Olacak iş değil. Kazanamıyoruz. Ne yapmam gerek daha bilmiyorum. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Mutlu akşamlar.